Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir Küçük Seok videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık videolar 18'de geliyor. Bugün Küçük Seok'un en önemli günlerinden bir tanesi. Çünkü artık bugün ilk efsanevimizi hesaptaki çıkartıyoruz. Ve de destemize baktığınızda belirlediğimiz destemizde sadece 3 kartı çıkartabilmiştik Remeli destesinde. Bu kartları yavaş yavaş geliştireceğiz ve bugün level atlayacağız. Bu arada okulunuzdan da konuşacağız. Okullar açıldı ve ilk gününüzü geçirdiniz. Merak ediyorum yorumlarda nasıl geçti diye. Ve de hazır mısınız? <laughs> En önemli an. En önemli an şu anda. Belki daha önemli anlar ileride olabilir ama şu ana kadarki en önemli an. İlk efsanemiz açıldı arkadaşlar. 9 seviye blokçu. Bir daha alacağım. Bir daha aldım. 10 seviye yaptık. Ve hesabımdaki en yüksek level kart oldu. Bir daha alacağım. Aldım. 11 yapacağız yakında. Vay be, blokçum var artık. Hesabımda efsanevi var. En ender kart destansıydı. Prens vardı bir tek ve de şu an blokçumuz var. Gerçekten çok iyi bir şey bu. Benim jokerim var mı? Var. Tamam. Onu şu an kullanamıyorum. Önce basmam lazım. Hazır mısınız? Blokçu basıyorum ve level atlayacağız galiba. Evet, 10 seviye blokçu. Harika. Harika. Level atlıyor muyuz? Atladık galiba. Evet. Sandık veriyor musun bana? Veriyorsun. Bravo. Lütfen blokçu çıksın hesapta. Sandıktan. Hadi top. Pekka açıldı. Oo tamam. Evet arkadaşlar, hesabımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi blokçumuza şu Joker kartımızı basalım. Tamam, dükkandan almaya devam edeceğiz ve 11 seviye kart yapacağım hayatımda ilk defa bu hesapta. Şunu satın aldım. Zaten bunun için oynamıştım etkinlikleri. Bakın, Clash Royale size böyle bir nimet veriyorsa yararlanmak gerekiyor bence. Baksanıza, çok kolay bir şekilde 11 seviye yapıyorum. Bası verdim. Harikasın. Devam edelim şuradan. Almaya devam ettim. Şimdi bakalım hemen <laughs> 11 seviye yaptım şaka maka. Altının bitecek mi bu arada? 63.000 altın var. Bu bayağı iyi. 15.000 altınla 11 seviye blokçu yaptım. Ve level atlayacağız galiba. <laughs> Hesap uçuyor şu an, uçuyor. Yeni sandığımızı açalım. Ne olur blokçu ver. Ne olur, ne olur, ne olur. Veya remeli kartları ver. Büyücü ne ya? Havan. Bana remeli kartı ver. Cadı açıldı. Pekka. Tamam, yavaş yavaş destanslar çıkmaya başlıyor artık hesabımıza. Bir level daha mı atladım? Olur yeriz. Lütfen. Fıçı açıldı. O destanslar sıra sıra açılıyor bu arada. Cadı. Mezar taşı. Ah. Oo, mızraklı çıktı. Tamam arkadaşlar, bassam mı acaba bu kartları? Bence basalım, levelimiz gelişsin. Bu video birazcık level atlatma videosu gibi olacak sanki. Tamam, şunları basıyorum. Zaten kararlaştırdık artık Remeli destesini, değil mi? Altınlara acımıyorum.
Bomba kulesine bastım. <laughs> Şunları çıkartalım. Çok iyi oldu yalnız. Hesap gelişmeye devam ediyor. Şu şövalyeyi bir geliştirebilsem aslında çok iyi olacak da gelişmiyor ya. Bomba kulesine basacak bir şeyim var mı? Joker kartlarım var. Onları basalım madem. Şöyle basalım. Tamam. Sezon dükkanında daha kalmış jetonum. Arkadaşlar şunu almak istiyorum bir kere. Bomba kulesi için gelecekte ihtiyacımız olacak. Ve de şunu tekrardan alabilirim bence. Evet ya, şunu bir alalım arkadaşlar. Blok için lazım olacak. Ve de destemize madenci de olacak ileride. Madenciye de ihtiyacımız olacak. O yüzden satın aldım. Ve destemiz inanılmaz. Ama biz gündelik hayatta kullandığımız desteğe lütfen şunları ekleyelim artık. Neyi çıkartabilirim? Sanki Valkürle Şövalye çok gereksiz gibi geldi ama şöyle yapalım. Tamam. Levele göre sırladığımda da seviyeye göre bulamıyorum. <laughs> Heh. En seviyeli kartları kullanmak gerekiyor. Mızraklıyı kullanalım şöyle. 8 seviye mızraklı. Neyin yerine koyabiliriz acaba? Alev topunu kullanmıyorum fazla. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar amacımız bu videoda biliyorsunuz buraya kadar çıkabilmek. Kraliyet Arenası. Bayağı iyi bir arena. 400 kupa kasmam gerekiyor benim. Ben başlayayım hatta. Evet arkadaşlar, ilk maçımızdayız. Ben de birazcık okul hayatımdan bahsedeyim. Merak edenler olmuştur belki. Şimdi arkadaşlar genelde bizi izleyenler lise, ortaokul olabilir. Tabii benden büyükler de var. Ama okulunuzun ilk gününü anlatmanızı istiyorum arkadaşlar. Ve de hani yardımcı olabileceğim bir şey varsa konuşmak isterim burada. Ama ders konusunda şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Öğrenmenin sırrı tekrar etmektir. Ben bunu üniversitede şu an öğreniyorum. Ve üniversitede şunu yapacağım. Hocanın anlattığı şeyleri kayıt altına alacağım ve de metroda dönerken vesaire dinleyeceğim onu. Yoksa ben fazla vakit ayıramam. Biliyorsunuz iki tane kanalımız var. Böyle bir sistem geliştirmeyi düşünüyorum. Evet, şimdi ben kendi okulumu anlatacaktım. Bazen ben böyle kanalda şunu fark ettim. Bir konu hakkında konuşurken çok fazla öbür konulara falan atlıyorum. Konu dağılıyor bazen. O yüzden anlatayım. Şimdi zaten anaokulu boş. Sonrasında ilkokulda ben bayağı iyiydim. Okul birincisiydim o zamanlar. Sonra ortaokulda 5. sınıfta da okul birincisiydim. Ama bir yerden sonra şöyle bir şey oldu. Bilmiyorum, ergenliğe mi girdim? Böyle bir farklı şeyleri kafaya takmaya başladım. Yani farklı şeyler dediğim ne? İşte dış görünüşler, işte o zamanlar sporla ilgilenirdim. İşte bazen zorbalıklarla da uğraşıyorduk yani. Ben her zaman iyi bir insan olmaya çalıştım biliyorsunuz. İyi bir insan olmak da işte pek iyi olmuyor bazı ortamlarda biliyorsunuz. İşte bazı çocuklar hani yaşadığı, ailesinden yaşadığı şeyleri yansıtmak için okulda zorbalık yaparlar. Ben her zaman iyi bir çocuktum. Hiçbir zaman küfür etmezdim vesaire. Bilmiyorum artık.
Ama arkadaşlar öyle bir sıkıntılar yaşıyordum ve bir yerden sonra okul birincisi olmamaya ve de artık normal bir öğrenci olmaya başladım. Şu an günümüzde aslında çok yüksek bir puan yapamadım üniversite sınavında. Çünkü tam ben üniversite sınavında çalışırken YouTube çıktı. Ve de YouTube hani böyle feda edebileceğim bir taraf da değildi, anladın mı? Şey diyemedim, hani ben üniversiteye çalışacağım, YouTube'u boş ver diyemedim. Çünkü beni izleyen o zamanlar, gerçi hala çok fazla siz varsınız, 200 bin insan vardı günde. Günde videolarım 200 bin, 150 bin izleniyordu. O yüzden de ben YouTube'u bırakamadım. Ve de şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Eğer başarılı olmak istiyorsanız üniversite sınavında veya başka bir şeyde tüm zamanınızı ona vermelisiniz. Farklı şeylere dağıtmamalısınız. Ve arkadaşlar bu yüzden de ben çok yüksek bir şey yapamadım. Bölümümü merak edenler olabilir. Hani okuduğum bölümü. Mobil teknolojileri okuyorum. Tam da istediğim işle, yani işimle alakalı bir bölüm. O yüzden mutluyum. Bakalım üniversiteye gideceğim, neler yapacağım. Okan Üniversitesi'nde okuyorum İstanbul'da. Bu şekilde benim okul hayatım. Yani bu arada büyülü okçumuz 11 level çok güçlü. 7 level Valkyrie sıkıyor büyülü okçu. Şu an bayağı iyi. Öyle arkadaşlar, yani ben de sizin okul hayatlarınızı merak ederim yani. Yorumları bu arada okuyorum. İfade bırakmasam da, ya bırakıyorum zaten ama bırakmasam da okuyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Evet. Ben bunları yaşadım. İlk günde neler yaşadım genelde? Hani ilk günde şöyle bir şey oluyor. Genelde tanıdık arıyorsun. İşte okul bahçesinde ilk gün toplanırsın. Bir İstiklal Marşı okunur falan böyle, değil mi? Sonra sınıflarınız bir yerde asıldır işte, ne bileyim 9A, 9B. Sınıfa bir gidersin. Hemen tanıdıklarının yanına gidersin. Kaynaşırsın. Dersin ki aa sen de mi buradasın? İşte ilk teneffüste bildiklerine takılırsın vesaire. Sonrasında işler değişir. Ya bu şekilde ilk gün. Benim ilk günlerim güzeldi. Tatlı günlerdi. İşte ilk günlerde ben hep derslerimi sıkı tutardım. Sonradan bir kaçma olurdu. Öyle. Genelde ben de böyleydi durumlar arkadaşlar. Ama okul ortamı güzeldi. Severseniz okul ortamı güzeldir. Yoksa işkence gibi gelebilir yani. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane bir şeyimiz var burada. 50 tane sıradan alalım. Şurada altın sandığımız var. Yeni bir kart çıkar mı? Çıkmadı herhalde. Evet. Şimdi bu jokerlerin hepsini kullanmak istiyorum. Çünkü artık bir yola girdik ve artık Remeli <laughs> kullanıyoruz. Madenci bu arada yukarıdaki arenalarda çıkıyormuş. Madenci çok çıkartmak istiyorum. Duvar yıkıcıyı keza çıkartmak istiyorum. Şu şövalyeyi bu 50 jokerle beraber artık 8 seviye yapıyoruz. Hayırlı olsun. Level atladık mı bu arada? Bakıyorum, level atlamadık. Biraz daha bir kart basmam lazım. Ama altınlarımı saklamak istiyorum. Unutmayın, altınlar çok önemli. Altınları öyle çarçur etmiyoruz. Evet, buradan güzel bir şey çıkar mı? Şövalye çıktı. Güzel, tamam. Arkadaşlar desteme cadı aldım. Neden? Devin arkasına cadı atayım, doldurayım diye. Genelde ya bu arenalar böyle geçiliyor. Yani basit mantık. Canı çok olan bir şeyin arkasına canı yüksek olan bir şey koy ve kazan. Şu an mesela cadı acayip çalışacak galiba Mini Pekka'ya karşı. O iskelet ordusunu öldürür. Aa, Mini Pekka Görmedi. Olsun, çok fena kart biriktirdik. Yalnız cadı çok fena iksir kazandırdı bana. Keşke o mini Pekka'yı öldürebilseydik ama olsun. Kulem varmış gibi görünüyor arkadaşlar. Şu an kulemi kaybetmemişim varsayın. Oh, Pekka'sı varmış. Yalnız Pekka'yı eritiriz biz. Pekka erir orada. Prens, cadı, büyülü. Hatta buradan 3 taç da çekeriz. Bir saniye. Ben cadıyı çok sevdim ya. Bence cadıyla devam edelim böyle. Şuna bak. Ya direkt kazanmak için bir yol yani. Burada noob'lar zaten hesaplamıyor. Cadı madı hesaplamadan saldırıyor. Çok iyi. Bayağı iyi. Evet, güzel soru. Şimdi korumalar mı fıçı mı? İkisi de benim ilgi alanımda değil aslında çok fazla. Ama bu durumda ya içimden bir ses diyor ki ileride korumalar çok güzel bir kart olacak. Böyle bir buff falan gelecek diyor da. Ya fıçı mı alsam acaba? Çok zor soru ya. Neyse korumalar yok, bari onu alayım. <laughs> Şöyle altında aldık. Şurada sandık da var. O sandık değilmiş, jetonmuş. Tamam, o zaman ne alabilirim ben bu jetonla? Hemen bir alışveriş yapayım. Yok, aklıma hiçbir şey gelmiyor şu an. Ama bomba kulesini geliştirebiliriz. İleride lazım. Neyse şu an değil. Şu an değil arkadaşlar. Şu an birkaç maçım böyle azıcık bir maçım kaldı. Onları oynayalım ve bu hesabı artık kraliyet arenasına çıkartalım arkadaşlar. Ya bir yerden sonra zorlanacağız muhtemelen. Çünkü level sınırı falan varmış. Bu arada şu konuda birazcık konuşmak istiyorum arkadaşlar. Sizce Clash Royale dışında hangi oyunu oynayayım? Şimdi benim oyun geçmişimde ben küçükken ne oynardım? Ben eskiden Need for Speed oynardım. Age of Empire oynardım. Küçüklüğümden geliyorum ileri doğru. Minecraft oynardım. Minecraft'ı severim de şu an pek yakıştıramıyorum kendime. Bilmiyorum, belki oynayabilirim Minecraft'ı. Veya arkadaşlar Valorant'ı, CSGO'yu çok severim. Hatta CSGO'dan profesyonel... Oha, o nasıl harita topuydu? <laughs> Adam beni mat etti ya. CSGO'da bence ben devam etseydim profesyonel olabilirdim yani. Ama şu an bayağı bir unuttum. Yıllardır oynamıyorum. Aim'im bayağı iyiydi. Ben sabah kalkardım, aim çalışırdım. Hatırlıyorum yani. Millet ders çalışır, ben sabah kalkıp aim çalışıyormuşum. Ama şu an mesela aim çalışmaya çalıştım. Ama çok çok iyi değilim yani. Hani o aim FPS oyunlarında çok iyi değilim. Geçen şey vardı arkadaşlar. Oyun fuarında bir etkinlik vardı. Yanılmıyorsam marka SteelSeries markasıydı. Bir etkinlik yapmışlar, tamam mı? Etkinlik şu. 60 saniyede 50 tane hareketli botu vurman lazım. Neyse ben o kadar dedim botu vuramam, hani bayağıdır oynamıyorum. Arkadaşım şey diyor bana. O ben hallederim işte, ben iyi oynuyorum Valorant falan diyor. Arkadaşım oynadı ve yaklaşamadı bile. Yaklaşık 50 adam vurman gerekiyor. 30'unu vurabildi. Hatta 30'a bile ulaşamadı. Sonra <laughs> benim iddiam yok falan diyordum çünkü oynamayı hani unuttum neredeyse FPS oyunlarındaki o aim muhabbetini.
Bir oturdum tak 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 kafalara vurmayı beceriyordum. Tabi Valorant'ta öyle oynayamıyorum niyeyse. Valorant'ta uçuyor birisi, birisi bir şey yapıyor, anlamıyorum ne döndüğünü. Ve de arkadaşlar orada iyi vurmuştum. 50'ye ulaşamadım. Bu arada 50 imkansızmış ama 40 vurmuştum. 40 da rekormuş. Rekoru ben kırmış oldum yani etkinlikte. Öyle bir anım vardı. O yüzden FPS oyunlarını severim. Oynayabiliriz kanalda. Fikrim bu. Onun dışında diğer YouTuber'ları çağırıp mesela Clash Royale YouTuber'ların olduğu bir Minecraft serisi yapmak isterim. Ama diğer Clash Royale YouTuber'larına sorduğumda bilgisayarları yokmuş. O yüzden o biraz sıkıntı olacak gibi duruyor. Evet, sanırım öyle arkadaşlar. Başka bir oyun, mobil bir oyunun yenisi çıktığında, Supercell'in yeni oyunları çıktığında onları oynarız. Clash Mini mesela çıkabilir küresele. Alev topu bu arada garipti. 3 taça devam. Hadi 3 taç, hadi 3. İskeletler bayağı iyi sarıyor yalnız. Ya cadıyla iskelet ordusu benim bayağı bir işimi kolaylaştırdı. Bu şekilde çok rahat 3 taç çekebiliyorum yani. Evet, kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik şu anda. Buraya kadar kasmayı başardım hesabı. Son maçtayız. Son maçta ise artık bu arenaya geçeceğiz. Kraliyet arenasına. Burada güzel kartlar açılıyormuş açıkçası. <laughs> Prens burada çıkıyormuş normalde. Evet. Destansı sandığımız yavru ejder açıldı. Yavru ejderi çok seviyorum. Yavru ejder. Bende peluşu vardı. Dur. Evet. Yavru ejder çıkarttık ve hayırlı olsun. Ya bunu ben çok istiyordum ve çok iyi ya. Bana göndermişler bunu. Sağ olsunlar. Vallahi çok güzel gözüküyor. Hadi yavru ejder sen aç. İskelet ordusu çok iyi. Korumalar 8 tane mi? 8 çok fazla değil mi? Neyse biz son maçımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle yavru ejderi şuraya koyayım da o da izlesin. Şöyle koyayım. Kamera girmiyor ama kadraja girmiyor arkadaşlar. Bak rakip OJ kodunun reklamını yapıyor. Bizim bildiğimiz tek kod seok kodudur. Bravo bravo bravo. Bayağı köprüden 9 iksiri kullandı ya. Hemen dev basalım. Yavru ejder de destekliyor bizi. Bu hesapla bu arada seok kodunu kullanacağım ben unutmadan. Güzel güzel. O prens attın ya, artık 3 taç yersin. Hayır. İskelet ordusu onu kurtarabilecek tek karttı. Ya herkes niye iskelet ordusu kullanıyor burada? Ben dahil. <laughs> Hemen oklar. Güzel. Sağ kuleye alırsın şövalye hadi. 8 level şövalyem. Şimdi büyülü okçumuzu sık sık kullanmaya çalışalım. Çünkü büyülü okçu bayağı en iyi kartlardan bir tanesi. Yani benim kullanabileceğim en iyi kartlardan bir tanesi. Şimdi cadı önüne dev. Oo, çok yanlış hamle. Cadım varken böyle bir şey yapmazsın bu arada. <laughs> Adamlar ne düşünüyor acaba? Kart atarken mesela sonuçlarını düşünmüyorlar bence. Mesela ben buradan prens attığımda ne olacak diye düşünmeden atarsam bu taktik olmaz.
Mesela iskelet ordusu atar ben bunu atarsam. Elindeyse tabi. Oh, cadı yalnız çok iyi savunuyor ya. Bir şey diyeyim mi? Bu maç burada koptu. Köprüden PK attı 7 iksir, cadı savundu. Şimdi köprüden muhafız attı 7 iksir, cadı savundu. Sonuç olarak eksi 14 iksir. Bak hala saldırıyor 5 iksir. Biz dur daha defans yap bir önce. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben burada bırakıyorum ya. Bitti bu maç. Benim için bitmiştir. Ben şu an arkama yaslanıyorum. Hiç bakmaya bile gerek yok. Umarım ses kayması olmuyordur bu arada. Videolarda ses kayması yaşıyorum sürekli. İyi oyuncu dedi ve evet, yeni arenamız hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi video burada bitti. Tabii ki de yeni arenaya atlıyoruz her videoda. Haydi bakalım. Nereye kadar böyle devam edeceğiz? Şurada bir sandık mı var? Şu sandığı alalım o zaman. O muhafızlar açıldı. Güzel. Ve yeni arenaya ulaştık. Evet arkadaşlar, videoyu da burada bırakalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Çıkmadan beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.